Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun devamını oynayacağız. Ben oyunun devamını orada şey demiştim. Ben korktuğum için oynayamadım. O yüzden bu saçım devam. Evet, yine aynı reklam geliyor. Evet arkadaşlar, yine saçma reklam. Merdivenden geldik de bunun devamını siz görmediniz galiba. Dur bir dakika, ben burayı bir size çekeyim. Aa. Her yer ters. Nasıl oynuyor? Ses açayım. Telif yememiş ama. <laughs> Nasıl oynuyor? Gel bakalım şimdi senin süt içireceğim sen. Ay ya, ters olduğu için benim kafam iyice karıştı arkadaşlar. Benim kafam karıştı. <laughs> Evet, şimdi sana içireceğim. Ne güzel oynuyorsun ya. Dur şuradan gel. <laughs> Ya benim de oynayasım geldi ya. Ay ben niye mutfağa giriyorum? İyice kafam karıştı benim. Gel şimdi sen buraya. Tamam mı? Yine kaybolacağım, evet. Ya. Evet, kaybolacaksın, o yüzden gidiyorum. Kayboldu. Tamam. Bu sefer <laughs> Ne? Ay ne oldu? Ya bir şey daha açalım. Anahtarı almadan gidiyorum ya. Neyse dur, orası bir kilitli mi? Bakayım, ben bir kere oynamıştım. Kilitliydi orası. Burayı açmaya gidiyorum. Sonra bebeği yatıracağız galiba. Ya direkt açıyorum ya. Şimdi bebek. Direkt açıyorum, evet. Ay bismillah. Sen ne geliyorsun burada? Gel. Bebeği alacak mıyız? Alacağız galiba. Sonra kafamı karıştırmıştım. Gel. Ya orası çok güzeldi. Öbür bölüm, neyse bu oyunu silip tekrardan oynayacağım. Şimdi burada bir kapı ver. Ha, burası. Buralar hep kilitli. Keşke kapıların içine hep girebilsek. Burada. Tövbe estağfurullah. Ne oldu?
Neyse. Koy şuraya. Evet, şimdi bebeği yatırdık. Yalnız şu saat sesi var ya, benim hoşuma gitti ha. Galiba bebeği almayacağız. Öbür bebeği de almayacağız. Ay tövbe estağfurullah, almayacağım ama tabii ki de. Tövbe estağfurullah. Biz ne? Ay ne oluyor? Öbür öbüründen geçiyor. Neyse. Almayacağım bebeği. Evet. Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bebek fişek oldu ya. Bebek fişek oldu. Ödüm patladı. Bir daha da bebeği alacağız arkadaşlar. Yine mi? Ay tövbe. Ay ne oluyor? Lütfen ölmeyelim. Öldük ya. Selamünaleyküm bebek. Lan. Kuzenimin çocuğu. Çık. Şuraya gideceğim. Ya burası çok korkunç. Bu nasıl bir ses? Ay burası çok korkunç. Ay tövbe bismillah. Bunu almayacağız herhalde. Ay almayacağız, tamam. Bir dakika, bunun neden yüzü böyle? <laughs> Oo. Oha lan. Burası ne karanlık. Ay! Ay! Oha. Ben kuzenim... Ne? Buraya bakmak istemiyorum. Burası çünkü çok korkunç. Oha. Ne oldu? Yok artık. Nereye geldik? Şuraya gidebilir miyiz? Gidemiyoruz. Aa! Lan ne oldu? Aa, bunun devamı varmış. Aa! Ya Ben geliyorum. Evet. Geldik arkadaşlar. Ya burası çok korkunç. Ay bu oyunu nasıl yapmışlar böyle? Çıkış diyor. Lütfen. Ya. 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 Ya hayır yapamadım. Bu oyunun devamı varmış aslında. Biliyordum oradan bir şey çıkacağını zaten. İki bebek var. Tipe bak lan. Buradan gidecektik değil mi? Ya burası çok korkunç. Acaba şuradan mı gideceğim? Biliyordum oradan bir şey çıkacağını zaten. Ne yapacağım ben şimdi? Orada beni bekliyor. Yalnız bebeği attım ya oraya. Bebek ne oldu? Herhalde bebek öyle şeye dönüştü. Herhalde buraya alta kaçacağım. Sonra atlayacak mıyım? Ne yapacağım? Neyse bir gidelim artık. Arkadaşlar ben gözümü kapatacağım. Ya. Bu oyunu devamı arkadaşlar sonra çekeceğim ama şimdi siz beklersiniz. Ne yapacağım ben şimdi? Ya durun ya. Ben cesaret etmek istiyorum. Gideceğim vallahi. Ama çok korkunç. Çok korkunç. Eyvah. Neyse gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ya bak işte benim de. Ya nasıl? Geçemiyorum arkadaşlar yani ne yapacağım ben şimdi? Buraya gel.
Ay ya bu ne ya? Nasıl korkutuyorlar bizi? Ya devam mı çeksem mi ya? Bence çekmeyeyim arkadaşlar. Ne olacak ki? Zaten çekeceğim ben. Ya abonelikten bile çıkarsanız çekeceğim. Sonuçta yanımda sizler var. Evet. Yanımda bir sürü tane neyse. Evet. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Devamını akşam çekeceğim. Söz veriyorum. Bunu edit çalışması da yapacağım. Neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.